Red Bull'ların tökezlediği, McLaren'ların kanat aldığı bir hafta sonunu geride bıraktık. Evet, Bahreyn'de McLaren gerçekten rakipsizdi. Peki bu performans piste özgü müydü yoksa gerçekten McLaren dominant bir şekilde en hızlı araç mı? Arkadaşlar tüm bu soruların cevabını yanıtlayacağım fakat ondan önce kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Aynı zamanda beni Instagram'dan yetmiş dokuz Emre Boz kullanıcı adıyla beraber de takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, McLaren gerçekten artık net bir şekilde en dominant araç. Fakat gerçekten tur başına sıfır nokta üç saniye hızlı mı? Belki daha da fazla. Yani Bahreyn'de baktığımızda yarışın belli bölümünde Piastri arkadaki Russell'a kıyasla sıfır, tur başına sıfır nokta dört saniye kadar bir büyük bir fark alıyordu. Arkadaşlar bu biraz daha Bahreyn pistine özgü bir durumdu. Yani Bahreyn pisti McLaren'a uyuyordu. Ee, McLaren sıcak havada diğer takımlara kıyasla daha iyi performans gösterebiliyordu. Ee, Arabistan'a gidiyoruz. Arabistan'da da yine McLaren'dan güçlü bir performans göreceğiz ama tek turda biraz daha geri kalabilirler. Ee, yarış temposunda yine McLaren güçlü gözükecektir. Tabii ki Arabistan'da değerlendireceğiz ama ondan önce Bahreyn'i hızlı bir şekilde tamamlayalım. McLaren hem tek turda hem de yarış temposunda rakipsiz gözüktüler. Diyeceksiniz ki Lando Norris arkalarda niye bu kadar o zaman e, zorlukla tırmandı? Şöyle bir durum var arkadaşlar. Aslında bu zamana kadarki her videomda bu konudan bahsediyorum. Yine aynı duruma geliyoruz. Arkadaşlar artık araçlardaki kirli hava etkisi e, en maksimum noktaya ulaştı. Ondan dolayı geçiş yapmak zorlaştı. Ne kadar en hızlı araç olsanız da geçiş yapamıyorsunuz. Özellikle D R S trenine yakalandığınızda bu artık sizin için gerçekten oldukça zor oluyor. Oscar Piastri'nin en öndeyken nasıl bir tempoda gittiğini hepimiz zaten net bir şekilde şahit olduk Bahreyn'de. Baskı altında Lando Norris yine hata yaptı. Birçok e, Formula bir severlerin eleştirisine maruz kaldı. Ben de açıkçası bu noktada bu eleştirilere katılıyorum. Yani Lando Norris'te sadece bir yarışta değil, iki yarışta değil, birçok yarışta baskı altında hatalar gördük. Oscar Piastri'nin performansı gerçekten kusursuzdu. Net bir şekilde artık gelecek vaat eden bir pilot değil, direkt olarak şampiyonluk vaat eden bir pilot haline geldi Oscar Piastri. Artık Bahreyn yarışıyla beraber Oscar Piastri şampiyonluğun en büyük favorilerinden birisi haline geldi. Belki de Lando Norris'ten çok daha favori bir durumda şu anda. Fakat bence arkadaşlar Oscar Piastri ile Lando Norris'in performansının McLaren'a ilerleyen yarışlarda puan kaybettireceğini düşünüyorum. E, bilmiyorum siz bu konuda ne düşünüyorsunuz ama ilerleyen yarışlarda birbirlerinin arasındaki performans belki bir şampiyonluğa bile mal olabilir kendilerine. Şu anda e, takımlar şampiyonluğu için en büyük favori onlar. Fakat henüz daha sezonun başı, e, birçok gelişme olacaktır. Yani bu şampiyonluk savaşına Mercedes'in katıldığını da görebiliriz. Keza aynı şekilde Ferrari'nin, Red Bull'u bu cepheye koyamayacağım kesinlikle. Ferrari'ye gelecek olursak arkadaşlar, Ferrari Bahreyn'de aracı anlamaya yönelik e, hamleler yaptı. Anlamaya yönelik stratejiler yaptı. Antrenman seansları boyunca ve Cuma günden cumartesi gününün açıkçası pozitif bir havayla geldiler. Yani cumartesi günkü sıralamadaki O sonucu Ferrari de beklemiyordu. Yeni taban Ferrari'ye sıfır nokta bir saniye kadar bir vakit kazandırdı. Aslında yeni tabanda arkadaşlar çok büyük bir güncelleme yoktu. Bunu Ferrari de kendisi söyledi. Yani aslında geçmiş oldukları yeni taban, e, birçok takım aynı tabanı kullanıyor. Şu an zaten ekrana koyarım. Bunu e, bir farklı versiyonunu Mercedes de kullanıyordu. Ferrari de aynı şekilde bir farklı versiyonuna geçmiş oldu bu tabanın. Fakat bu güncellemelerle beraber Ferrari sıfır nokta bir saniye kadar bir vakit kazandı ve e, günümüzde bu kadar yakın bir gridde sıfır nokta bir saniye gerçekten önemli bir rakam. Mercedes gerçekten hafta sonu boyunca istikrarlıydı ki Antonelli'nin hafta sonunun başında yaşamış olduğu bir motor arıza problemi vardı. Orada acaba Mercedes'te bir dayanıklılık problemleri yaşanacak mı sorusu akıllara geldi. Fakat neyse ki sorun daha fazla büyümedi. Mercedes gerçekten en hızlı ikinci takım olarak hafta sonunu kapattı. Kimiantonelli'ye ayrı bir parantez açmak istiyorum. Ne kadar puan tablosunun gerisinde arkadaşlar yarışı tamamlamış olsa da gerçekten çok iyi bir performans sergiledi yarış esnasında. Gerek stratejik hatalardan dolayı olsun, gerek küçük hatalardan dolayı puan alamadı ama gerçekten yarışın başından beri harika bir performans sergiledi. Bence o da zaten ya alt serilerde neden adından bu kadar fazla e, bahsettirdiğinden artık bize net bir şekilde kanıtladı. Bunda hemfikirizdir diye düşünüyorum. Gelelim Arabistan Grand Prix'sine. Suudi Arabistan'da bizleri nasıl bir tablo bekliyor? McLaren'lar yine hafta sonu domine mi edecek? Şimdi arkadaşlar şöyle bir konumuza girelim. McLaren'ın altında artık öyle bir araç var ki araç arkadaşlar her pistte uyuyor. Nasıl R B on dokuz iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar tüm pistlere uyuyorsa Singapur hariç, McLaren'ın yeni aracı da arkadaşlar şu anda böyle bir konumda. Fakat tek tur temposunda McLaren bazen sorun yaşayabiliyor ve e, Arabistan'da yine tek tur temposunda açıkçası biraz daha geride kalabilir McLaren. Geride kalmak demeyelim, arkadakiler McLaren'a biraz daha yetişebilir. Özellikle Red Bull'un McLaren'a yetişebileceğini düşünüyorum. Arabistan'daki pist arkadaşlar biraz daha Red Bull'a uyuyor. Yarış temposunda ne yaparlar hiçbir fikrim yok. Çünkü yarışta geçtiğimiz yarışlarda Japonya hariç o kadar istikrarsız bir e, Red Bull aracı gördük ki. Şimdi akıllara şu gelecek. Hani Japonya'da lastik performansı bakımından gayet iyi bir Red Bull gördük. Ama orada arkadaşlar pistin sıcaklığı gerçekten soğuktu. Buradaki gibi sıcak hava yok. Yani şu anda günümüzde sıcak havada oldukça istikrarsız çalışan, çalışmak istemeyen lastikleri var Red Bull'un. Ee, iç aksamları istediği gibi çalıştıramıyor. Motor sıcaklığında sorun yaşıyorlar. Yani Red Bull'da gerçekten sıcak havada büyük bir problem yaşanıyor. Bahreyn'de de bunu görmüş olduk. Bahreyn'e yeni bir soğutma sistemiyle beraber geldiler motor kapağında. Bu da çok fazla işe yaramadı açıkçası. Yani sıcak havalar Red Bull'a çok fazla yaramıyor. Tek turda ne kadar bunu telafi edebilecek olsalar da Max Verstappen bazında konuşuyorum. Yarış temposunda bu performansı bence Red Bull'lardan göremeyeceğiz. Ama kirli hava etkisinde arkadaşlar hesaba katacak olursak geçiş yapmak çok da kolay olmayacaktır. Arabistan geçiş yapmaya müsait bir pist. Ne kadar cadde pisti olsa da düzlüklerin olduğu bir pist. Ondan dolayı geçiş fazla olacaktır ama kolay olmayacaktır. Ee, buna da böylelikle değinmiş olalım. Ve ben bu hafta sonu arkadaşlar McLaren yarış temposunda yine favori olacak arkadaşlar. McLaren'ı artık bir kenara koyuyorum. Ve ben burada Açıkçası Mercedes ve Ferrari'ye değinmek istiyorum. Hani Ferrari ile ilgili arkadaşlar şu anda bir hani fikir alışverişinde bulunmak da gerçekten zor oluyor. Çünkü yani o kadar hani garip bir araç var ki şu an karşımızda. Yani bir öngörüde de bulunamıyoruz açıkçası Ferrari ile alakalı. Ondan dolayı Ferrari ile ilgili çok bir şey söyleyemiyorum ama Ferrari'nin üçüncü sektörde biraz daha hızlı olabileceğini düşünüyorum geçtiğimiz yarışlara baktığımızda. Ama ben Mercedes'ten burada gerçekten bir sürpriz bekliyorum. Çünkü geçtiğimiz yarışlara baktığımızda Mercedes'te yüksek hızlı virajlarda oldukça güçlü bir Mercedes gördük. Yani Suudi Arabistan'da da böyle bir pist olduğundan dolayı ben açıkçası Mercedes'ten burada özellikle George Russell bazında konuşuyorum. Güçlü bir performans bekliyorum. Bir sürpriz bekliyorum Mercedes'ten. Genel olarak arkadaşlar bütün bilgilerden bahsettim ama ben burada bir de Alpine'e değinmek istiyorum. Arkadaşlar Alpine gerçekten düzlüklerde muazzam hızlı. Hatırlayacaklar vardır, iki bin yirmi iki yılında da düzlüklerde hızlı bir e, Alpine vardı. Ne kadar dayanıklılık sorunları yaşasalar da özellikle e, Fernando Alonso'nun aracında, tırnak işaretiyle belirtiyorum burayı. E, gerçekten düzlüklerde hızlı bir Alpine vardı. Bu sene de keza aynı şekilde özellikle Bahreyn'de baktığımızda düzlüklerde oldukça hızlı bir Alpine gördük. Ondan dolayı Arabistan'da da ben açıkçası güçlü bir Alpine görebileceğimizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyleydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Sizlerden ricam kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.